Bring back the summer.
Merhaba arkadaşlar, ben Kaya Adam. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda ay ışığı açacağız. 500 tane ay ışığı topladım. Bu 500 tane ay ışığını açacağız beraber. Bugüne dek hiç ay ışığı açmadım. İlk defa açacağım. Bakalım neler çıkacak, hep birlikte göreceğiz. Şöyle şunları şuraya koysak açılır mı acaba? Olmuyor. Neyse, başlayalım. Şöyle önce bir envanter göstereyim. Boşalttım envanteri, hiçbir şey bırakmadım. Eğer bunların üzerine bir şey eklenirse de onları da depo atarız. Böylece ganimeti görmüş oluruz. Evet, açıyorum. Kutsama küresi, kutsama, istiridye, inci, iyi. Başladık. Evet, ben biraz internetimde yavaş, ağır olduğu için, ağır mı diyeyim artık, yavaş mı diyeyim bilemedim. Biraz sıkıntı çekiyorum. Şu ana dek 46 tane açtık. 3 kutsama küresi, kutsama kağıdı, 5 mavi inci, kırmızı inci, beyaz inci falan çıktı. Tamam, bol bol soğutma iksirlerinden çıktı. Devam edelim. Bugün de internetim gayet yavaş. Artık ay sonu olduğu için mi böyle bilemiyorum. TTNet yine kotasını doldurduğumuz için herhalde internetimizi yavaşlattı diye tahmin ediyorum. Bakalım. Evet. Yavaş yavaş bugün artık cennetin gözü kolye, bilezik falan basacağım. Bunlar için de inci lazım zaten. İyi oldu şu an. İnci sıkıntısı hiç çekmeyeceğim gibi. Of, bayağı bir yorucu aslında. Şu liderin kitaplarıyla da şamanı kazacağım. Gerçi şamandan yüksek bir level. Bu arada Efsun nesnesi de çıkıyor. 250, 200, 450 tane oldu. Şu soğutma iksirleri keşke üst üste gitseymiş ya. Ha, gidiyormuş. Süper. Abi bu süper işte. Yoksa ben bunları ne yapacaktım böyle ya? Çok iyi. Şunları bir üst üste atalım da çok fazla yer kaplamasın. Bayağı bir liderin kitabı çıktı. Ticarete falan ekleniyorsa satalım ya bunları. Çok oldu. Çünkü ben şamanı 75'e kadar kasacağım. Evet, devam edelim. 22. oldu burada mavi. 23 tane beyaz, 14 tane kırmızı.
80-100 tane yakında şu an istiridye oldu. Onları da açarız. Ya da onlarla ilgili bir video da mı yapsam? Yani şöyle 500 tane istiridye toplayıp falan. Şu an boz sandıkları da topluyorum. İşte kraliçe örümcek, alev kral, 9 kuyruk, kaplumbağa falan. Bunlarla ilgili video da gelecek yakında. Şöyle çok az kaldı. Bu serverda da gerçekten inci para da ediyor yani. Gayet iyi oldu yani bu video. Evet. 15 tane kutsama küremiz, 77 tane kutsama kağıdımız, 144 tane istiridye, 35 mavi inci, şöyle 26, 27, 29 tane kırmızı inci, 250 tane zen fasulyesi vardı orada. 500 tane efsun nesnesi, pardon 1250 de burada gözüküyor. Şu anda 750 tane efsun nesnesi gözüküyor. Evet, bakalım. Burada var mı hiç efsun nesnesi? 50 tane burada var. Ne genel itibariyle iyi. <clears throat> Şunları da artık metin keserken falan kullanırım ya. Güzel arkadaşlar. Videomuz böyle oldu. Az çok gördüğünüz çıkanları. Bu sayfada zaten bir şey yok. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Görüşürüz.